Şimdi gençler, yeni L T D gelirse bak, oranlar ortada, görüyor musun? Bak, komu çıkar, bizim sunucuyu da çıkar. Bizim insan zaten parası bol kazanıyor demek ki. Bak, Hollanda sunucusuna yüz seksen stok getirip yirmi sekiz adet çekilmiş değil mi bak? yüz elli iki adeti yok oyunda. İtalya sunucusu kırk üç adet çekiliyor. Fransa elli iki. Finlandiya sil zaten, o sunucu öldü. İspanya yetmiş üç adet. Almanya kırk yedi adet. Bir de diyorlar Almancılar zengin, bizim sunucuda da harcıyorlar. Daha kendi sunucularını da L T D çekmiyorlar. Brezilya ve Portekiz sunucusu birleşmiş, yani tek sunucu otuz altı stok çekiyor üç yüz adetten. Yani bizim sunucuyu çıkar bir de Finlandiya'yı. Bu sunuculardaki oyuncu sayısı çok fazla. Ama oyun gidip bu oranlara bakarak L T D getirirse çok çok güzel olur. Bak, Türkiye sunucusuna yüz stok koy. Hollanda'ya yetmiş iki stok, İtalya'ya yetmiş iki stok, Fransa'ya yetmiş iki tane, e, İspanya'ya yüz yirmi koyar, Almanya'ya da yüz, Portekiz'le Brezilya sunucusuna da yetmiş iki stok, yani hepsini öyle hesapladım. Bu civarda getir, kazan. Bak, hiç kredi kar edememişsin bu sunuculardan. Düşük stok koy ama yüksek fiyata getir. Sallıyorum elli stok yedi yüz elli kredi. Tükenecek kanka Türkiye'de zaten biliyoruz. İstiyorsan bin krediye getir elli stok, elli bin kredi cebinde bak. Şunu şöyle koyuyorsun bizim sunucuya yüz seksen adet. otuz sekiz bin sana kredi gelmiş. Koy kanka elli adetten bin krediye elli bin kredi. Temiz yani. Biraz düşürmeleri lazım. Yani yastıkta yapmazlar. Yastık şimdi klasik nadire olduğu için. Ama Temmuz'daki gelecek L T'de şu oranlara göre yapılması lazım. Diyeceğim bu. Temmuz ayında L T'de var, haberiniz olsun.